İstediğin kadar bağır. Burada seni artık kimse duyamaz.
Abi su istiyorum. İmdat!
İstediğin kadar bağır. Burada seni kimse duyamaz.
İmdat! Kurtarın!
Nereye?
Lütfen. Abi lütfen yapma. Abi yalvarırım. Bak ben daha 18 yaşındayım.
Sus ulan sus!
Abi sen başını nasıl yastığa koyuyorsun ya? Senin vicdanın yok mu? Daha 18 yaşındayım.
Dön arkana dön! Dön arkana.
Dönmeyeceğim. O zaman yüzüme baka baka, gözümün içine baka baka vur. Hadi.
Seni vurmazsam beni yaşatmazlar burada. Mecburum. Çök.
Lütfen. Lütfen.
Çök.
Lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen. Lütfen yapma. Lütfen. Kim var orada? Kim yaptı bunu? Neredesin? Kim vurdu? Neredesin? Kim var orada? Kim yaptı?
Kader biraz daha iyi misin?
İyiyim.
Anlatabilecek misin?
İşte buraya getirdi beni öldürmek için. Tam silah doğrulttu, böyle tam ateş edecektim. Bir anda bir ses duydum. Adam yere yığıldı önümde.
Peki ateş edeni görebildin mi?
Yok, göremedim. Zaten ses uzaktan geldi.
O kadar uzaktan tek kurşunla işini bitirebildiğine göre iyi bir nişancı olsa gerek.
Sağ ol Güney ya, ben hiç düşünememiştim.
Ne demek, yardımcı olabildiysek ne mutlu Fadik komiserim. Yani bu ara çok Sherlock Holmes izliyorum da böyle detaylar hiç gözümden kaçmıyor.
Güney, ya kızın işine karışmasana.
Yardımcı oluyorum ya.
Fadik, peki Murat? Murat'ı bulabildiniz mi?
Henüz bulamadık ama bulacağız, merak etme sen.
Komiserim bir bakar mısınız?
Songül, yeğenim korkmamıştır değil mi?
Bilmiyorum vallahi korktu mu. Ama o da alışsın canım. Sonuçta anasının aksiyonlu bir hayatı var değil mi?
Hı?
Ay Kader, üşüyorsun sen. Kızlar ya bir yerden battaniye mi bulsak? Şey bir dakika.
Sağ ol. O zaman barıştınız mı yani?